On yapacağız diyeyim. Bir tane on tane, on tane makarna koyduk.
Hı. Ah sen hangisini çekeceksin?
Hayır, on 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 yapacağız.
Aa, bu makarna
Bana gösterin.
Ha, sen onunla çek.
birbirinden değişik. Değil mi anne? Bu makarnalar birbirinden değişik.
Kamera, kamera çekimi bu.
Bir de sonra ben tek başıma.
Bir kamera yeter. O, bir, bir kamera yeter.
Evet tamam, iki tane, üç tane kamera. Hadi.
Üç tane kamera.
Ay işte abartma.
Böyle.
Evet.
Esas fotoğraf önemli olan.
Ama video da iyi.
Yani.
Evet.
Şöyle yapalım mı?
Evet tamam, sen istediğin gibi yapabiliyorsun zaten. Şimdi burada tamam böyle yapsan böyle yapsan fark etmiyor zaten sonuç itibariyle.
Tamam.
Bak şurası çek.
Yakınlaştıralım.
Yani şunu da geçelim. Ha.
Yakında işler böyledir.
Git git hadi git.
Ha gibi. Gibi yani. Ha.
Hı hı, tamam anladım ben.
Olay bu.
Tamam. Esas fotoğraf önemli Yüksel.
Okey. Tamam. Okey.
Şimdi kayıtlı değil mi bu kamera?
Kayıtta, evet kayıtta.
Tamam.
Yani şimdi çekiyor musun?
Ha, taraf tarafta ışık. Oradaki ışığı da yak sinemanın.
Çekiyor musun şimdi?
Evet Arda'cığım.
Şimdi ilk önce Yüksel.
Aa, bunları alsak dur.
Yüksel, Arda geç şuraya. İlk önce şu makarnalarla şu ikisini çekin fotoğrafını.
Şöyle. Tamam.
Arda geç şuraya. Arda ama bak hadi bizim işimiz fotoğrafla.
Alayım da.
Bakın babanıza. Ha. Sen de bak kızım. Ha.
Hı.
Ya ama düz dur da Arda, düzgün dur. Sen de kafanla oynama Derya. Şu telefonu istiyorsan geç sessize al ya bir şey yap.
Bir şey, şey kapatacağım zaten de. Fark etmiyor aşağı açıldı. Sonra sileceğim ya şimdi.
Bunları bilgisayara aktarmakta sorun olmuyor değil mi?
Evet, aynen öyle.
Şimdi almakta. Tamam. Tamam şimdi bunları şey yapalım.
Aynen.
Açalım makarnaları şimdi.
Hı hı.
Bir dakika dur şimdi. Onar onar yapacağız, tamam mı? Bak şimdi.
Buradan açılıyor.
Tamam, hepsini dökmüyorum.
Bütün makarnayı mı açıyoruz?
Bir dakika.
Hı.
Onar tane çıkaracağız içinden. Bak şimdi.
On tane çıkartacağız yani.
Bak. Şimdi sayıyoruz. Bir, iki,
Hı hı.
Ha.
üç, dört, beş,
O ne yedi? Bebek.
altı, yedi.
Ben sıfır.
Tamam bir dakika. Sekiz, dokuz, on.
On tane mi?
Say bakayım on oldu mu bu şimdi? Say Derya.
Ben kaç tane yapayım?
on. Hepsini onar tane.
Hı hı.
Onlu gruplara ayıracağız.
Onlar tane alacak.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
on etti mi? Dur şimdi.
Say sen. On tane var.
Sayalım. Tamam, orada on kalsın.
Bunu çıkartayım mı?
Bir tane Dur. Bir dakika.
De Ben yapabilirim anne.
Bir dakika. on, bir,
Ben yaparım.
Bir tane kaldı.
Ben yaparım.
iki. Say Derya. Dur şimdi. on. Tamam, şimdi bunları böyle yuvarlak yapalım. Şimdi bak. Burası on etti. Tamam mı? yirmi etti. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
On.
Yüksel Bey kapandı.
on. Tamam.
Şimdi bundan yapalım mı? Yok, şu makarnadan yapalım.
Tamam, aç onu da.
Sen de adam mısın? Hiç tane şey yapmamıştın.
Ha, yaptıklarımızı ortaya alıyoruz yani.
Şimdi on bu etti.
Makarnadan on tane mi?
Onar tane çıkarıyoruz hepsinden.
Ne? Ben yapabilir miyim bunu?
Al say bakalım on tane.
On,
Bir,
Al say on tane.
iki,
Say bakayım.
Neyse.
Hadi say. Şuraya şuraya say. Şuraya say.
dört, beş,
Tamam, ikisini çek Yüksel. Fotoğrafı.
altı, yedi, sekiz, dokuz,
Bir tane daha verebilir misin bunu? Dokuz tane var.
on.
Tamam, on etti.
Bir tane.
Şimdi şöyle yapalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam.
Evet, on tane oldu.
Burası da on etti. Şimdi kaç etti? on,
On, yirmi,
Yirmi,
yirmi, otuz,
otuz, kırk.
otuz,
kırk. O zaman elli yapacağız.
Peki kim yapacak?
Al bakayım. Şuradan on tane say.
Bunlar,
Onları açacağız. Buradan on tane sana da vereceğim.
Ben
bunlar gerek değil mi?
atma.
Fazla mı onlar? Tamam. on say Arda oradan.
Bunlar yiyecek miyiz?
Nereden?
Yiyeceğiz sonra. on.
Buradan mı?
Evet, oradan on say. Derya sana da vereceğim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sen de say Derya.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on say buradan. Al.
Bu fazla anne.
Tamam. Şimdi bu da on etti. Say Derya da saysın.
Daha birlikte altmış.
Dur bakalım. <laughs> Say Derya on tane. Artanları bana ver.
Sen dile çıkıyorsun baba.
Dur şimdi.
Yedi, dört, bir.
Bunları alayım ben. Tamam. Say bakayım bir daha şimdi.
Kelebekler uçuşuyor.
Say. Hadi say.
Kelebekler uçuşuyor.
Şimdi bak ama karıştırma onları şimdi. Birbirine karışmasın.
Beş, altı, yedi, sekiz,
on etti mi şimdi? Bakalım bir de ben de sayayım. iki, dört,
Şunlar on değil mi?
Hı hı.
altı, sekiz, on. Tamam.
On olamaz bunlar.
Dur. on, on. Onlar ufak oldu. Şimdi ne yaptı? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş.
elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan.
Şimdi seksen olacak.
Ama onu kim yapacak?
seksen, doksan, yüzü de ben yapacağım.
İkisi de mi?
Şimdi on tamam, beraber yaparsın.
Hayır. Yüz tane makarna.
yüz tane makarna. Al. Arda say buradan on tane.
Ben yüze kadar sayabiliyorum abi.
Dur bir dakika şöyle yapalım, karışmasın. Bir dakika dur, şöyle yapalım.
Şuna bakayım.
Heh. Sen say buradan on tane.
Bunları ben mi sayacağım?
Dur hayır, bunlar sayılmış. Ben sana vereceğim. Derya buradan on tane sayıyorsun. Bunları daha oynama. Tamam mı? Say on tane. Şu ufakları alacağım. Bu ufaklar çok anlaşılmıyor.
Onlar gitsin o zaman.
Sen say oradan on tane. Sana da vereceğim Arda şimdi.
Arda poz vermekle meşgul.
<laughs> Arda say on tane.
Anne bu şu dört tanesi gereksiz.
Tamam. on etti mi orada şimdi?
Tamam.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şimdi.
Bu fazla.
Tamam.
Tamam, getir fazlayı bana.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet bu fazla.
Var. Tamam. Şimdi bunları da bir grup yapıyoruz. Şimdi onar onar sayın bakayım kaç tane var. Sayın onar onar.
Ben yirmi,
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış ya da on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen.
Önce Arda saysın sonra Derya. Tamam. Şimdi Derya sen de say.
on, yirmi, otuz, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen.
Parmaklarını göstere göstere say, baban çeksin. Ha çek. Ha.
Değişik. Bu makarna çok değişik.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen mi yaptı?
Bu minare gibi anne bu makarna.
Tamam, şunu karıştırmayın. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. Dur bakayım. Ha.
Bir kere daha saysınlar.
Şimdi şöyle yapıyoruz.
Yapar mısın?
Ha.
Küçükler nerede?
Ha, bir daha mı saysınlar?
Ya bir daha saysın.
Hadi bir daha sayın. Önce Arda sen say.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen.
Sen de say Derya.
On, yirmi,
Küçükler nerede?
Kaldırdım onları.
otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen.
Tamam şimdi
Aferin.
Hı.
Derya senin önüne on tane daha koyacağım. on sayacaksın. Dur şimdi buraya başka bir şekil verelim sana.
Anne bana lütfen minare şeklinde olan
Arda'ya
Tamam yediye vereceğim.
şey. Bana da.
Hayır sana şey sana kurdele vereceğim.
İyi.
Ha, şimdi şöyle yapacağım.
Ama yaptım.
kelebek ya.
Yaptım.
Ya o, o, tamam. Bir dakika dur şimdi kafamı karıştırma benim.
Bunu da Arda'ya.
Şöyle yapalım. Şunları şöyle alalım. Şunları şöyle alalım. Karışmasın.
Dur. Heh.
Bunları kırabilir miyim?
Hayır. Heh. Şimdi say bakalım. Sana da midye vereceğim. Say oradan on tane.
Anne, bunlar ne bunlar?
Canım. Ha midye. Makarna işte bunlar. Şimdi bunları pişireceğiz.
Bu onlar, bu on değil mesela.
Al. Onar onar.
Burada da bir tane
On on.
Şimdi eksik varsa bakacağız şimdi.
yok.
Tekrardan sayacağız. Eksik varsa tamamlayacağız.
Bir, iki, üç, dört,
seksen doksan oldu bu.
Tamam.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
yüz olacaksın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Fazla. Tamam şimdi bir daha sayacağız. Onarlı grupları.
Bunlar on.
Tamam.
Bunlar on.
Şimdi ben ilk önce.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika say.
İlk önce ben.
Tamam önce Arda.
doksan var.
Bir dakika Arda'cığım bir dakika. Şöyle yapalım ki karışmasın. Heh.
doksan.
Heh. Şimdi bir dakika bir de şeyi saymak lazım. Hepsinin içinde onar tane var mı? Bir daha sayın bakayım. Her grupta onar onar mı sayıyorsun?
Dur ilk önce ben ona on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Sen de say.
Ben de kolunu
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Sen de bir ayağa kalk. İkiniz bir poz verin şu makarnaların şeyinde.
Hı.
Heh. Şöyle yapın. <laughs> Babanıza bakın, babanıza, babanıza. O kolunu indir öbür kolunu. Babanıza bakın. Heh.
Hı.
Alacak.
Dur makineyi nerede?
Tamam.
Dur bir dakika.
Saçı başı olacak.
Heh.
Hadi bakalım bir kere daha. Aa.
Bir de şimdi şu makarnaları sayalım. Sırf makarnaları, çocuklar ya sırf makarnaları tepeden çekersin.
Aha.
Bir
Tamam.
Bu kadar mı?
sayalım da hata olmasın. Dur şimdi. iki, dört, altı, sekiz, on.
Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
iki, dört, altı, sekiz. Bak bu eksik.
Bu on.
iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz. Bak bu eksik.
Ne?
Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on.
Bu ı.
iki, dört, altı, sekiz, on. Tamam.
Anne bu tamam.
iki, dört, altı, sekiz, on.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
iki, dört, altı, sekiz, on.
Bu da tamam.
Tamam.
Anne bununla bu tamam.
iki, dört, altı, bir dakika. üç, altı, tamam.
Bu da tamam, bu da tamam.
Tamam. Hepsi tamam. Tamam şimdi siz saydık saydık hepsini.
Şunda bir tane.
Şimdi siz çekilin masadan. Babanız şu masayı şöyle bir, sen şu bir tepeden çek. Sen çekil artık, sırf masayı, babanız şu makarnaları çeksin. <laughs> Sinem Hanım siz şey su kaynattınız değil mi? Tamam.
Akşam yemeği
Şimdi ne yapacağız?
Bir dakika şimdi, bir dakika.
olarak bu mu?
Ha?
Akşam yemeği
Oturalım mı?
Hayır, çorbadan sonra biraz yersiniz.
olarak bu mu?
Ama hepsinden azalır.
Derya sen şimdi dokunma ha.
Şimdi biraz mı yiyeceğiz şimdi?
Ha.
Hı.
Hepsinden azalır.
Şimdi biraz yiyelim mi?
Çorbadan sonra.
Ya.
Anne, her şeyden iki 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 iki.
Tamam yersin. Evet. Bir de tekli çek istiyorsan.
On tane yüz.
Arda, Arda Derya çekil sen.
Şimdi ne yapacağız?
Gel gel ya. Aynen aynen.
İşimiz biter.
Sen bu tarafa gel. Hayır bitmedi daha pişireceğiz. Oğlum neden bozma kafanı?
Hı hı.
Ha.
Hı hı.
Geç şuraya.
Ama sadece bir.
Terledim bak, anne haklıymış orada.
Şuraya dur.
Ha, tam masanın başında dur ha şöyle.
Şurada şu tarafta dur. Dur şu kulaklarını düzelt.
Tam ortada, masanın ortasında dur.
Derya sen çekil. Tekli çekeceğiz bir tane de. Şu ortada dur şöyle. Şu masanın şöyle ortasına geç.
Ha.
Ha. Dur şu kulağını düzelteyim. Dur. Dur sen bir elleme ya. Bir rahat dur.
Ha.
Pantolon giyeyim anne.
Çıkacak.
Dur şu kafanı. Dur. Çıkacak kafanı.
Hı.
Ha tamam dur dur çok şey yapma. Çok sıkma kafanı.
Hı.
Ha tamam. Ha. Ha bir de öyle. <laughs> Makarnalar da çıksın Yüksel.
Ha. Zor iş vallahi ben iki ne ha.
Ha?
Ne diyor zor iş ya.
Ha. Derya sonra sen geçersin.
Dur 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 dur.
Tamam. En güzellerini seçeceğiz çünkü. <laughs> Tamam.
Hadi.
Şimdi yer değişin.
Hı.
Tamam. <laughs> O elini oynama kurdeleyi. Öbür elini indir aşağıya. Ha.
Derya, diğer elini beline koyabilirsin.
<laughs> Şöyle yapabilirsin. Heh, yatayda çektin değil mi?
Yeter çıkıyor.
Yatay çek çünkü yatay çekince şeyler daha iyi olur. Makarnalar da çıkıyor değil mi? Makarnaların da çıkması gerekiyor çünkü.
Tabii tabii.
Tamam. Bir de şöyle ikimizi
Bir dakika dur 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 dur.
Anne, anne ben en çok
çeksin. Bitti mi? Ha. Derya, Arda çekil. Baban bir daha çeksin.
Hepsini de beğendim ben.
Derya.
Gel ya bak bakayım.
anne ben bütün makarnayı beğendim.
Poz ver babana bir daha. Düzgün. <laughs> Şöyle yap, elini beline koy. Ha.
Anne bir tek şu makarna böyle her zamanki gibi bir böyle şöyle kıvrım ya
Derya bir Arda bir dur. Tamam gel bir de beraber çektirelim.
Hadi bakalım.
düz kıvrım.
Ha, gelin bir de beraber çektirelim.
Her zamanki
Gel.
Ha.
her zaman o makarnadan.
Oturabilir miyim?
Hı.
Evet hadi bakalım. Tamam.
Yok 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 yok.
Derya, neden gülmüyorsun?
Ha, sen de gülsene kız.
Arda'nın pozlara bak.
<laughs>
Vallahi.
İstersen ayarlamak konusunda şey
Tamam mı?
Hayır. Şu kötü ya o yüzden.
Tamam. İstiyorsan sen de giy önlük. Şunu pişirelim makarnaları.
Ya her şeyi bir de öyle şey.
Baba da mı giyecek?
Ha.
Dur şimdi. Ha, sen de giy önlüğü. Sinan yüksek ha, nerede?
Ha orada. Bak koltuğun üstünde.
Hı.
Dur baba da giysin. Sonra pişireceğiz bunları.
Ha şey.
Bir tane fazla önlük var.
Ortada
Değil mi?
Evet.
Bu ne ya?
şapkası da var.
Şapkası.
Yok.
Ha, al sen de giy önlüğü.
Sen de bakarsın.
Böyle şapka mı, şapka mı olur?
Şöyle şapkası
Ha, ne güzel şapkaymış o.
Evet olur olur. Böyle şapka olur.
Ters mi giydim? Ters gibi.
Nasıl nasıl?
Ki nasıl
Ama beyaz gömleği giyseydi keşke.
Ha, yok yok bu daha iyi.
nasıl bağlayacaksınız?
Hı?
Dur.
Onu da ver, onu da ver babaya.
Onu takmasın, gerek yok daha ona.
Bak.
Takma.
Hayır hayır hayır.
Ya takacağım.
Ya komik olur artık.
Ya hayır.
Ya bir şey olmaz, taksın.
Yok oğlum ben ne yapsın?
Olmaz o. Hayır bunu okulda öğretmeni görecek. Gülerler sonra babana. Aa, o kadar da değil.
Büyük, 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 büyük patron ya.
Ha.
Hadi ben de geldim.
Ha.
Ha.
Hadi bakalım.
Hı.
Şimdi.
Büyükler şapka takmıyor, küçükler de
Şimdi bak kaç tane var burada? Kaç tane var bakalım?
Hadi gel oraya.
Hoppa.
Hadi gel, hadi gel.
Hadi gel bakalım.
yüz.
Gel bakalım buraya Arda. Arda, Arda gel bakayım.
Yüz. Yüz.
Ha.
<laughs>
Fotoğraf mı çekiyor şimdi Sinan?
Hı hı.
Evet, fotoğraf çekiyor.
Ha. Hadi gel. Ha. Ha.
Oh, hadi otur bakayım da şöyle.
Ha.
Ha.
Tamam bunlar bize kalır bari. <laughs>
Derya istersen sen de babanın yanına geç.
Ha, gel
Ha.
Ha, hadi bir tane de aile pozumuz olsun
bakayım kızım.
Ha, hep geçin.
bari.
Sen de geçin.
Aynen, bence de bir tane ayrı.
Hoppa.
Kaç tane var?
Dur bir tane üçünüz çektirin de sonra ben geleyim.
Ha.
Biraz yaklaş istersen.
Şapkalarınıza bayılıyorum vallahi çocuklar ya.
Dur bir de ben geleyim.
Kalk bakalım şimdi şöyle.
Dur bir de ben de yollayacağım.
Dur, sen de gel bakalım.
Ha.
Haydi bakalım.
Ay.
Ha.
Ay dur.
Maşallah. Çek Sinem Hanım, sen çek çekebildiğin kadar önemli değil. Ha, dur bakayım şimdi şöyle şu tarafa atayım ben bunu.
Hadi. Ya da gülsene de.
Ha?
Ha.
Ha. Oh, <laughs> bu nasıl bir...
Dur şimdi lazım olur ya.
Ee,
Resimde ne var?
Hı.
heh, tamam.
Çek, bas Sinem.
Tamam.
Ha, tamam hadi.
Hadi sen bir Sinan'ın çektiklerine bak.
Tamam.
Ha şimdi bak iyi mi kötü mü?
Ondan sonra artık pişirelim. Şurada şimdi sonra ikiye ayıracağız.
Sonra da resimler kötü mü iyi mi onlar karar verir.
Heh.
Kötüyse
Nasıl
Derya mutlu musun?
hatta
<laughs>
Çok güzel yaptın. Harikaydın.
Uzat bakalım.
Ee, yok yapma yapma.
Kıyafetin de çok güzel bu arada. Bayıldım sana. Arda senin de pozlarına bayıldım.
bakayım. Şuradan mı gözüküyor?
Evet.
Bakayım.
Bak şöyle anneyle baba.
Ha, tamam, mesela zararlı olarak şey.
Sarılın bir ikinizi çekeyim böyle sarılırken.
Şunları pişireceğiz.
Wow, harikasınız.
Aa.
Bayıldım. Süper.
Ha.
Tü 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 tü.
Tamam. Şimdi zaten tam bunları ağırlıklı olarak bunları çeksem. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Bunların hepsini dolduracağız.
elli elli ayıracağız. Bak şimdi.
Ben de.
Burası elli oldu. Tamam, sonra babanız çekecek. Şimdi bunları elli elli ayıracağız. Şimdi yarısını sonra yoğurtlu, yarısını da şeyli pişireceğiz.
Bunlar sade.
Evet, kıyma.